Maçka'dayız.
Allah Allah, bu ne ya?
Deniz Seki.
İyi akşamlar Deniz Hanım. Yerelde yeni albüm projesiyle alakalı bir konuşmaydı.
Arkadaşlar ne alakası var?
Gülben Ergen yasak aşk iddiaları gündeme gelince
Kiminle mesajlaştığımın hesabını vereceğimi düşünmezdim doğrusu.
topu önce eşi Mustafa Erdoğan'a,
Mustafa Erdoğan'la mesajlaşıyordum diyebilirim. Ama bunların hiçbirini size tek tek açıklamak zorunda değilim.
ardından Deniz Seki'ye atmıştı.
Bu bir şarkı sözü desem, bunu Deniz Seki yazdı desem, yeni bir hayatın Deniz Seki olduğunu söylesem güler misiniz? İstediğiniz kadar gülün.
Mustafa Erdoğan hiç oralı olmadı.
Deniz'i seviyorum, seni değil.
Deniz Seki ise ortada yoktu o gün bugündür.
Ay ay.
Merhaba.
Ay çocuklar var ya.
Ay biz pek izlemedik inanın.
Ya ödüm patladı ya.
Böyle bir şey olmasını hiç...
Gülben Ergen'in apar topar yaptığı açıklama
Emekçiyim, işçiyim, uğraşıyorum.
havada kalmıştı.
Bir arkadaşımla konuşuyordum diyebilirim. Mustafa Erdoğan'la mesajlaşıyordum diyebilirim. Ama bunların hiçbirini size tek tek açıklamak zorunda değilim.
Ve Deniz Seki karşımızdaydı nihayet.
Hemen e, Gülben Hanım edersek.
Hadi canım, hadi, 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 hadi.
Teşekkür ederiz. Sizin yeni şarkınızı size mesajlaşmış. Doğru mudur?
Topu taca atıyordu hanımefendi.
Saçma sapan şeyler soruyorsunuz. İskender'cim gel canım. Geç, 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 geç.
Her türlü
Biz
Komik duruma düşüyordu.
güzel güzel işler peşindeyiz. Siz hala saçma sapan işler peşindesiniz.
Çok teşekkür ederim.
Hadi bak.
Sahiden de komikti.
Yani soruyu sordum. Teşekkürler.
Artık o soruları sormayın yani.
Hanım doğru dedi.
Dirty bit.